Kadriye Hanım buyurunuz, siz Sayın Davutoğlu'na o mikrofonla telefonu gösterip şeyi yaratan sizdiniz. Bakalım şimdi neler olacak.
Dur bakalım bana ne geliyor şimdi.
Kadriye abla hadi Çak Kadriye abla.
Hoş geldiniz Sayın Babacan. Burada olmanız kıymetli.
Gelmiş.
Sizi muhatap alıp sorularımızı sorabiliyoruz.
Kadriye abla?
Yayını izliyordu.
Müsaadenizle oturabilirim.
Bir, bir saat önce falan izliyordu yayını.
Kadriye ablam selam olsun. Eminim çakmışsındır bak, eminim. Büyüksün ablam. Büyüksün.
Miyim?
Tabii tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki Türkçe Olimpiyatlarının on birincisindeki Fethullah Gülen'le ilgili konuşmanız çok gündem oldu. Bu size sorulduğu zaman bir röportajınızda dediniz ki Türkçenin dünyada daha çok konuşulması bizim önceliğimizdir dediniz. Son zamanlarda sık sık dile getirdiğiniz anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili düşünceleriniz, anayasanın altmış altıncı maddesiyle ilgili düşünceleriniz ortadayken, Türkiye içinde dahi Türklüğe, Türklüğün konuşulmasına tahammül edemiyorken, dünyada Türklüğün ve Türkçenin konuşulmasına nasıl tahammül edebildiniz?
altmış altı ne tam olarak katılamıyorum şimdi.
Anayasanın altmış altıncı
Ha, vatandaşlık tanımı, tamam.
Türklük tanımı, şey, tanımı, pardon.
Türkiye içinde dahi buna bu kadar muhalefet edebiliyorken, dünyada bunun bu kadar konuşulmasını desteklediğinizi dile getirmeniz sizce hak nezdinde kabul görüyor mu? Bu birinci sorum olacaktı.
Buna bir cevap vereyim mi ikinciye geçmeden önce? Çünkü birinci soru bayağı kapsamlı, çerçevesi geniş.
Tabii ki buyurun.
Buna ben bir cevap vereyim, sonra ikiye geçelim.
Tabii ki, buyurun.
Şimdi Türkçenin konuşulmasına tahammül edemiyor muyum ben gerçekten? Öyle bir durum mu var? Tahammül edemiyorsunuz dediniz de öyle bir şey mi var? Ben sorayım. <laughs>
Bakın şöyle söyleyeyim. Bugün az önce dediniz ki Fethullah Gülen terör örgütüdür. Bunun elebaşı yargılanmalı veya
Belli bir tarihte tanımlanmıştır dedim, evet.
buna hizmet edenler yargılanmalı ve cezasını almalı. Fethullah Gülen sadece bir put değil, bir şahsiyet değil, bir ideolojinin adamıydı. Ve bu ideoloji Fethullah Gülen olmasa da temennimiz bir an evvel bunun bitmesi ama muhakkak sarmaşık gibi etrafımızı saracaklar. Fethullah Gülen'in yıllardır söylediği sözlerden bir tanesi de...
Ben cevabımı tamamlayamadım ama neyse buyurun devam edin.
Ama siz de beni provoke ediyorsunuz şu anda.
Tamam. Yo, buyurun buyurun rica ederim.
Evet, öyle sert köşeli konuşmayalım.
Siz tüketin, evet.
Kadriye raconu kesmiş Ali'ye.
Fethullah Gülen'in söylediği sözlerden biri de şuydu.
Aktı.
Sizin de parti programınızda yer alan ana dil değil ana dilinde eğitimde bir Zaman Gazetesi'ne verdiği röportajı da şöyle söylüyor. Ana dilde eğitim ilke planında kabul edilmesi devletin vatandaşlarına karşı adil olmasının gereğidir. Türkçe ve Türkçenin öğretilmesiyle ilgili aynı zamanda ana dil konusundaki bu düşüncelerini sizce halk nezdinde kabul görüyor mu? İnsanları bu anlamda tatmin ettiğinizi veyahut da tatmin etmek zorunda da değilsiniz ama halk nezdinde onları inandırdığınızı düşünüyor musunuz?
Evet. Bitti mi?
Teşekkür ederiz.
Bu ilk sorumdu.
Tamam.
Oo, bakacağız ona.
Şimdi bir, benim bu Türkçe olimpiyatlarında yaptığım konuşma. Şimdi o tarihte, aynı tarihlerde de Sayın Erdoğan ne diyordu? Bitsin bu hasret diyordu. Değil mi Fethullah Gülen'e? Gelin artık Türkiye'ye diyordu.
Ya abi
Hop Erdoğan
Aynı tarihte yine benim konuşmamda.
yeter ya.
kartı geldi. Hop Erdoğan kartı hemen geldi
Yeter ya. Ya yeter şu
So
bakayım.
adamın gölgesine saklanmaktan bıktılar mı?
so Erdoğan şöyle diyordu.
Her şeyin sorumlusu o, tamam.
Bir şey diyeceğim.
Şş, en efsane olayını biliyor musunuz?
Erdoğan öyle dediği için biz Erdoğan'ın karşısındayız zaten yani.
Tamam.
Evet, Erdoğan öyle diyordu.
Evet. Konu o değil.
Abi işte sen Erdoğan'ın karşısındasın ya sen de. Hayır, kendisi de şu an muhalif ya. Hani Erdoğan'ın yaptıkları yanlış ya kanka.
Erdoğan Jok
Kanka.
Erdoğan Joker kartı mesela, örnek veriyorum, bir yerde hırsızlık olmuş olsun. İşte Ali Babacan bir yerden çikolata çalmış olsun. Der ki Tayyip Erdoğan da oradan daha önce çikolata çalmıştı, sıkıntı yok. Ya abi konu o değil. Erdoğan kartını oynayıp her konudan kurtulamazsın.
Hayır, bunun şey var bak, hayır, iyi bir şey olduğu zaman Ben yaptım.
Tamam yapıyor.
Partiye rağmen yaptım. Kötü bir şey olduğu zaman e onlar da yapıyorlardı. Bunun en efsanesi de Bilderberg buluşmaları var ya meşhur.
Aha evet.
Ali Babacan burayı sekiz kere katılıyor.
Hı hı.
sekiz.
Bilmiyor ama değil mi nereye gittiğini?
sekiz kere bunu sıkıştırıyorlar bir cami çıkışında. Diyorlar senin Bilderberg'de ne işin var falan. Beni diyor Erdoğan gönderdi gittim. E sen diyor bilmiyor muydun ne olduğunu? sekiz kere gitmiş bu arada. Ben diyor gidince gördüm ne olduğunu.
Ya.
<laughs> Ya insan Allah'ını seviyorsan.
<laughs> Bir dakika devam ettir.
Bir. İkincisi, bu yapının dünyadaki okullarda baktığınızda o okullarda hangi ülkede olursa olsun mutlaka öğrencilere Türkçe öğretiliyordu. Şimdi bu bizim ülke olarak dünyadaki etki alanımızın genişlemesi açısından ve dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye ile dost olan insanların sayısının çoğalması açısından faydalı bir şey. Hatta ne oldu biliyorsunuz? Şu anda sanırım Maarif Vakfı yanılmıyorsam diye bir yapı oluşturuldu. Maarif Vakfı üzerinden şu anda devlet politikası olarak pek çok ülkede okullar açılmaya çalışılıyor.
He. Ne güzel bir teori. Enver Altaylı de geldi şu anda. Pantolonuna geldi şu anda Enver Altaylı.
Ya da eğer karşı devletle anlaşma yapıldıysa bu yapıya dahil olan okullar kapatılıp Maarif Vakfı'na devrediliyor ve bu şu anda yoğun bir şekilde bir devlet politikası olarak da uygulanıyor ki bana göre doğru. Yani Türkiye'nin dünyanın neresinde olursa olsun çok sayıda insanın bildiği, tanıdığı, dilini konuştuğu bir ülke olması bizim için son derece faydalı ve gerçekten gurur duymamız gereken bir sonuç. Onu söylemem lazım. Türkçe bizim ortak dilimiz ve resmi dilimiz bakın. Ancak Türkiye'de bir ana dili sorunu var. Yani Türkiye'de en çok konuşulan ikinci dil evlerde, hane halklarında Kürtçenin yıllardır bir baskı altında olduğunu da biliyoruz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin
Nasıl bir baskı?
Nasıl baskı?
kürsüsünde İngilizce
Nasıl baskı?
Nasıl bir baskı?
Ezberçime. Ellik vurma. Aa!
Baskı aktif bir faaliyet. Ee, hiçbir şey yapmaması baskı değil. Ee, şey bırakması. Kenarda bırakması, işte aktif şekilde destek çıkması ama baskı başka bir kelime. Nasıl baskılanıyor acaba? Bunu da anlatsın.
Bize ana dilde eğitim vermiyorlar moruk, bir de o var. O safsataya geldi mi konu hiç?
Hayır, onu diyecekse eğer tamam. Bas, gerçekten merak ettiğimden soruyorum. Baskılanma ne? Aktif bir eylem mi var baskılanma konusunda?
konuşabilirsiniz. Fransızca konuşabilirsiniz. Bunun hemen tercümesi yapılır. Kayıtlara tercümesi geçer. Yani meclisin tutanakları vardır biliyorsunuz. Meclis tutanakları. Her konuşma kayda geçer ve
Ya yalan söylüyor şu an. Yalan söylüyor şu an.
Yalan!
Şu an çok büyük
Hanginiz girecek?
Yalan!
yalan söylüyor.
Hanginiz girecek?
Yeter
Yalan
Yalan, yalan,
artık.
söylüyor.
yalan,
Bunu birebir kanıtladık.
Kılıçdaroğlu olayına bağlayın çabuk.
Ulan,
Bunu
yalan.
ulan, ulan, ulan.
bunun bununla alakalı direkt belgeyi attık.
Ulan.
Meclis kaydını attık. Ee, Türkçe dışındaki diller e, hepsi aynı şekilde geçiyor.
Ulan.
Ya Fransızca'da, Almanca'da işte hangi dil olursa olsun Türkçe olmadıkça hepsi aynı şekilde geçiyor.
Bir gün herkes goci olacak gibi.
Meclis kayıtlarında mevcut. Bunu daha önce Twitter'dan, hatta Erliğin tweet'in altına attım hafızam beni yanıltmıyorsa.
Ben attım kudurup kudurup ben şey yaptım.
Aynen.
Sen yayında da kudurup ben Bahadır Bahadır diye <laughs> Kılıçdaroğlu'nu eleştirmiştik o konu.
Hayır, biz bulduk. Ondan sonra birkaç tane vekil ulaştı. Bana bir tanesi ulaştı hatta A K P'li. D M atmış.
Hmm.
O da e, ekstra olarak tekrar videosunu falan attı bana. Bak şurada geçiyor falan diye.
Ben hatta şey paylaştım. H D P'ye örnek gösterdim. Dedim ki arkadaşlar H D P'nin vekilin kendisi diyor. Bakın beş altı sene önce Arapçayı diyor kutsal ne diyor? Kur'an dilini diyor mecliste bilinmeyen dil ilan ettiniz falan diye. Hani adam kendi söylüyor Türkçe hariç her şeyin Türkçe olmayan bir dil olarak geçtiğini. iki bin sekize kadar bilinmeyen dil diye geçiyor. E, bunlar alındıkları için yani Kürtçe nasıl bilinmeyen dil ama bütün diller için geçerli bu bilinmeyen dil olayı. Bunu düzeltiyorlar, Türkçe olmayan dil olarak geçiyorlar. Yani bu zırva. Ve bu adamlar mecliste artık yani bu bilmemesi mümkün değil abi. Uydurma.
Yalan söylüyor şu an. Bir, açık açık yalan söylüyor.
Yalan, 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 yalan.
Ali Babacan'ın ekibi de Ali Babacan'ın ekibi de hiç araştırmamış mı?
Zırva.
Yani siz bunu sosyal medyada bayağı paylaştınız arkadaşlar yani.
Ya Kemal'e yedirmişler Serkan.
Ee, Serkan, e, e, Serkan sen şimdi onu arkadaşlarla git konuş tamam mı? Ben, sen kenara geç şimdi arkadaşlarla onu tartışın
Tamam.
A, o zaman tamam.
siz aranızda.
Ha?
Tamam. Kız var mı arkadaşların arasında? Tamam.
Arşivlenir. Fakat aynı kürsüde bugün bir Kürtçe konuşma yapın, ya bilinmeyen dil derler ya da X harfi koyarlar. Sanki Türkçe'de bir X harfi varmış gibi. Şimdi biz diyoruz ki bu bir sorundur diyoruz ya ve bunun çözülmesi lazımdır diyoruz.
X değil o yıldız.
Bizim kendi hep referans verdiğim bu yirmi bir nolu eylem planında ana dili hakkı meselesi vardır.
Böyle bir sorun yok abi.
Evet, ana dil demiyoruz. Ana dili diyoruz. Bunu bilerek söylüyoruz. Niye ana dili? Bir evde insanın annesinin konuştuğu dil de onun için ana dili diyoruz. Bunu bilerek kullanıyoruz bu terminolojiyi.
Ya bu ne Allah aşkına ya?
Ve bu haktır.
Bu nasıl bir, nasıl bir Anadolu romantizmi bu ya?
Temel bir insan hakkıdır. Dolayısıyla ana dilinin korunması, geliştirilmesi, meşru kabul edilmesi, devletle olan ilişkilerde ki biliyorsunuz yakın zamana kadar mahkemelerde bile Kürtçe bir savunma yapamıyordu insanlar. Neden sonra hangi yılda hatırlamıyorum ama iki bin on ikide mi? Bakın daha iki bin on ikide o hak geldi. Şu anda bizim ülkemizde bazı hanelerde insanlar kendi aralarında ailede Kürtçe konuşuyorlar. Bu gerçeği yok varsayamayız. Ve bu bir hak yani. Alabiliyor. Bakın seçmeli ders ayrı bir şey. Bir yabancı dilden bahsetmiyoruz burada bakın. Bir İngilizce, Fransızca
Bir saniye durdurur musun? Bir saniye. Bir saniye. Hiçbir öğrenci ekstra ders almak istemez.
Ve böyle bir hakları da var.
Erlik kendisi, Erlik kendisi söylesin. Almanya'da mesela Türkçe ders alabiliyorsun. Ne kadar, hangi yüzdeyle uy- alıyor bunu öğrenciler?
O hiçbiri gitmiyordu ya. Şey hiçbiri gitmiyordu. Onun yerine boş e, millet işte din dersine girince Almanlar ki ben de uzun yıllar din dersine girdim bu arada. Katolik olarak. Protestanların da din dersine girdim. Sonradan işte Türkiye'den gelen bir saat yani haftada bir saat vardı. Kimse de istemiyordu oğlum yani. O boş zaman git eğlen. İki işte takıl şeyde teneffüste onun yerine bir saat kimse derse girmek istemiyordu ki. Türkiye'de de bunu yapmadıkları, istemedikleri için öğrenciler H D P çağrı yapıyor velilere. Lütfen gitsinler. En az on üç öğrenci lazım işte ders açılması için falan filan.
Ha işte yani bunun uygulandığı ülkelerde ki Almanya bunlardan bir tanesi. Erlik'le ben ben gerçi orada e, lise, ilkokul falan okumadım ama okuyan arkadaşlarımdan ötürü biliyorum. Bunun böyle olmadığını biliyoruz amına koyayım. Zırlayın ve ağlayın. Teşekkür ederim Erlik.
muamelesi yapamazsınız.
Şeyin yolunu yapıyor.
Bu bir ana
Sen Katolik bir pislik efendim.
Ahmet şeyin yolunu yapıyor şimdi. An- ana dilde eğitime evirecek mevzuyu.
O çok farklı mevzu, evet.
Derdi o. E, derdi oraya
Millet bunu aynı şey
Biliyorum, biliyorum.
eviriyor bu zaten.
zannediyor bir de. Bilmiyorlar mesela bunu savunurken de ya bunlar kendi dillerinin eğitimini bile almıyor diyen var. H D P'li vekil var.
Yani adam diyor ki bilmesin mi Kürtçeyi diyor.
on üç kişi topla.
Şimdi çok tabii ki tabii ki de ölmesin bir dil, olur mu öyle saçmalık? Gerekirse devlet de korusun.
Çok kolay. Çok kolay almak dersini. Kaç kişi toplanıyor abi, imza veriyor. Açılıyor okulda hemen derslik.
on üç öğrenci lazım.
O zaman şey açılıyor. Ders şeyi açılıyor.
Bu kadar basit yani. Aynı şey değiller. Ana dilde eğitimle.
Ama öğrenciler istemiyor. Hatta ailelerini söylemiyorlar. <laughs> Söylemedikleri için onlar da haklı oğlum. Kimse ekstra ders istemez ama. Onlar da yapmadıkları için aileleri gidiyor H D P'liler mesela. İl örgütleri falan böyle. Aman öğrenci işte böyle böyle okulda ihtiyaç var falan. Var yani, burada baskılamadan bahsetmek söz konusu değil bence.
Dil ya. Türkiye'de en çok konuşulan ikinci dilden bahsediyoruz. Başka bir şey yani. E gitsinler yabancı dil eğitimi gibi böyle bir şey yok. Ve Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi çerçevesinde temel biliyorsunuz referans dokümanlar var. Bu referans temel haklar dokümanında hepsinde ne var ne yoksa bizim buna saygı duymamız lazım. Bunu uygulamamız lazım. Çünkü bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın doğal bir hakkı.
Ah daya.
Bir. İkincisi dediniz ki vatandaşlık tanımı.
Çoluk çocuğa dala, daya anasını.
Şu anda bizim anayasamızdaki
Yani bu, bu mesele bir de bize bayağı dil dersi çık- çıkartmamız gerekecek o zaman.
Daya Avrupa Birliği'nde şöyle böyle. Daya geç.
Hani sadece Kürt vatandaşlar da yok çünkü.
Kurtar beni.
Şimdi Adigece
Muhteremler azıcık susun.
Adamın dediği, dediğini anlamadım Bixi.
konuşan var, Arapça konuşan var, Arnavutça konuşan var, Boşnakçası var, Pomakçası var, var oğlu var ha.
Bixi. Adamın dediğini anlamıyorsun ki, onu dersi demiyor zaten. O dersler var zaten. Diyor ki okullar diyor o dilde eğitim versin. Yani mesela Diyarbakır'da bir okul Kürtçe eğitim verecek. Yanında işte bir tane, e, şeyler için, e, Ermeniler için mesela Ermenice eğitim verecek. Yanında bir tane Araplar için Arapça eğitim verecek. Okullar komple o dilde eğitim verecek. Onu diyor.
Peki mesela şu nasıl olacak? Ben Diyarbakır'da matematik öğretmenliği okuyorum. Lise matematik hocasıyım. Formasyonu da almıyorum. Direkt e, o bölümü okuyorum. Matematik öğretmeni olacağım. Ve Kürtçe eğitimi alıyorum.
Arkadaşlar yuh diyorsunuz da Jobs lafını böldüm. Yuh diyorsunuz da ana dilde eğitim bu.
Bu.
Ana dil eğitimi o dilin eğitimini alman. Yani haftada birkaç ders eğitimini alıyorsun. Ana dilde eğitimle ana dil eğitimi aynı şey değil.
Ee, şeyi söyleyeyim, onu ben de eskiden karıştırıyordum. Onu ilk erlikler düzeltmişti bende. Eskiden Türkiye'de ana dilde bir tane dilde eğitim vardı resmi olarak. Tabii yine bazı özel okullarda başka ana dillerde eğitimler var. İşte mesela Fransız okulu, A- Alman okulu, bunlar var.
Galatasaray. Hı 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 hı.
Ee, ama Anadolu liselerinde sekiz yıllık eğitim gelmeden önce ortaokuldan Anadolu Lisesi'ne girilen dönemlerde beşinci sınıftan sonra yani İngilizce ana dilinde eğitim vardı. Gerçekten mesela fizik dersini İngilizce alıyordun, matematiği İngilizce alıyordun, o şekildeydi. Sonra sekiz yıllık e, sistemden sonra değişti. Ana dilde eğitimin ne olduğunu ben de bilmiyordum amına koyayım, sonra öğrendim.
Ve bunun hakkında H D P'nin hiçbir çalışması yok. Mesela Babala T V'de şimdiye kadar sorulmuş en iyi sorulardan biri bu. Gergerlioğlu'na bir tane kadın sormuştu. Zortlamıştı. Hiçbir çalışmaları yok. Çok basit bir matematik var ya. Diyarbakır'da matematik öğretmenliği okuyorum. Kürtçe eğitim alıyorum. Üniversiteden mezun oluyorum. K P S S'ye giriyorum, atanıyorum. Ben İstanbul'da nasıl öğrencilere eğitim vereceğim? Kime eğitim vereceğim Kürtçe diliyle?
Hayır, bir kere bir kere e, matematiğin mesela ya da fiziğin Kürtçe terminolojisi var mı? Bununla ilgili bir çalışma var mı?
Var mı? Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bu nedir yani bunun terminolojisi? Yani bir dal üzerinde dil konuşmak bir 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 e, adı gelmiyor.
Oğlum Türkçenin bile eksiklikleri var ha. Üniversitelerde mesela Türkçenin bile terim eksiklikleri var yani.
Ha, bilim dalı üzerinde terminolojisinde eksiklik varsa dilin, zaten öyle bir şey söz konusu olamaz ki.
Vatandaşlık tanımı çok dar ve dışlayıcı bir vatandaşlık tanımı. Bizim anayasamızda şu anda yaklaşık kırk yerde Türk kelimesi geçiyor, Türklük kelimesi geçiyor ama vatandaşlık tanımıyla ilgili bizim çok daha kapsayıcı, kucaklayıcı bir vatandaşlık anlayışına sahip olmamız gerekiyor.
Dışlayıcıya bak ya.
Kim anayasadaki
Bu arada eleştirdiğim madde altmış altıncı madde şey işte Türk devletine vatandaşlıkla bağlı olan herkes Türktür. A- Tür, anan Türkse baban Türkse sen de Türksündür gibisinden. Yani vatandaşlığın varsa Türksün. Etnik kökeni şey yapmadan.
Bir de bu adamlar hep şey diyorlar. Çok daha büyük sıkıntılarımız var. Şu anda konuşamayız ama dönüp dolaşıyorlar vatandaşlık bilmem ne tartışmasına giriyorlar hep.
Şımarıklık işte. Hmm.
Değil, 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 değil.
Bilerek yapıyorlar canım benim.
Çaresizliğin istismarı.
Bu kimlik e, üzerinden siyaset. Yani sen A K P'ye muhalif olduğunu iddia edeceksin A K P'den ayrılıp. A K P gibi kimlik siyaseti yapacaksın. Adama kıçıyla gülerler ama işte Türkiye'de bunu anlayan insan sayısı çok az tabii.
Yanına almış o da işte M H P'sini, farklı bir M H P'sini, faşist baş-, başka bir Kürtçülük yapan partiyi almış.
Ha yani.
Takılıyor. Yine mini AK Parti. Birebir aynı kopya zaten.
Tabii tabii.
Hep diyorum H D P'nin C H P ile anlaşabileceği konu mu daha çok yoksa AK Parti ile mi? Veya AK Parti zihniyetindeki insanlarla mı? Tabii ki de AK Parti zihniyeti. Yani ortak noktaları, ortak paydaları her daim daha fazladır arkadaşlar. Unutmayın. Her daim.
o maddeyi okusa evet ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım demesi gerekiyor. Ve bunu sağlam bir duygu bağıyla söylemesi gerekiyor. Ama siz o cümleleri farklı kurarsanız vatandaşlarımızın belli bir kısmını adeta yok sayarak ya da anayasanın o maddesini okuduğunda ya acaba bu anayasa bana hitap ediyor mu etmiyor mu diye böyle soru işaretleri ve bir aidiyet sorunu oluşturursanız asıl bu ülkenin birlik ve beraberliğine en büyük zararı o zaman verirsiniz. Birlik ve beraberlik ancak ve ancak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin seksen altı milyonun anayasayı okuduğu zaman kendisini o anayasada görmesidir. Birlik beraberlik ancak öyle sağlanır. Bu aynı zamanda bir beka meselesidir. Biz bütün bunların çok detaylı analizini aylarca çalışa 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 ortaya koyduk. Buradaki, bakın buradaki bütün bahsettiğiniz meselelerle ilgili maddeler bizzat benim başkanlığımda yedi sekiz kere saatler süren
Teşekkürler.
Abi bir şey diyeceğim de ya böyle bir böyle böyle bir tanım ya böyle bir sö- bu çok tehlikeli abi.
toplantılarla yaparak
O zaman ben de çıkacağım diyeceğim ki abi biz on beş bin kişi toplandık. on beş bin kişi olarak diyoruz ki pazar günleri biz e, tavuk sikmezsek rahat edemiyoruz. O yüzden anayasaya kendimize ait hissetmiyoruz.
Burada bir Muharrem İnce'ye gönderme mi var?
Hayır yani böyle bir şey olabilir mi yani? Sen halkın içindeki her kesimin istediği her şeyi yapamazsın ki. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle salakça bir söylem olamaz ya. Biz pazar günleri tavuk sikeceğiz abi. Öbür türlü kendimizi anayasaya ait hissetmiyoruz. Ona göre gereği yapılsın yoksa bölücü eylemlere başlayacağız. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Şeyin cevabı abi bu. Şey sorusunun cevabı bu. Sen neden parti kurdun? Nereden esti sana bunca yıldan sonra? Tamam mı? Mentoru seni niye buraya soktu? Masaya nasıl girdin? Hani niye bu kadar oyun olmamasına rağmen bu kadar e, güçlü karar verebiliyorsun orada? Çok basit aslında. Ali'nin sürekli üniter devleti tartışma açmasının garezi burada. Burada yatıyor da öyle bir şey olmayacak. Hayal görüyor. Yani Erdoğan bile prime döneminde başaramamış. Üstün sen, sen ne yapacaksın? Yani en yüksek döneminde bir de. Erdoğancı olmayan yoktu. Muhalifler utanıyordu böyle. Ben Erdoğancı değilim diye iki bin sekizlerde falan. O bile yapamamış. Elinde patlamış. Sen mi yapacaksın?
bunların kararını verdik ve çok geniş kesimlerin istişaresiyle
Ebu Cehil söndüremedi İstanbul.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Vallahi aklıma o geldi de ciddiyeti bozmayayım <laughs> dedim.
bu kararları verdik. Çünkü burada Türkiye'nin geçmişi yok. Burada Türkiye'nin yarınları var. Burada sizlerin inşallah yaşayacağı o parlak, tam demokrasiye sahip, müreffeh, zengin ve adil bir ülkenin yarınlarını biz burada inşa ettik. Burada yazdıklarımız bugün bazılarına ters gelebilir. Ama inşallah tarih bizi haklı çıkaracak. Diyecekler ki ya Deva Partisi ta vakti zamanında neler neler yazmış arkadaş buraya. Gerçekten çok ileri görüşlüymüş bu
Vay zararlı
Ya
insanlar diye
devletler.
kardeşim
Aynen
tarih hakkımızı teslim edecek.
S H P
kardeşim.
Ben ona
doksanlarda yazdı onu. Tamam mı? S H P doksanlarda yazdı o raporları. Özal ondan sonra o dönemde yazdı. Hiçbir Allah, Adnan Kahveci hatırlamıyor. Hiçbir Allah'ın kulu hatırlamıyor. Geç o işleri. Ben bunu tartışmaya açarsam millete bunu yediririm.
Keşke sen iyi yazmışsın.
Tepki olsa bile en azından kabullenilir. İşte Overton penceresi.
Abi siktir et, durduk yere diskuru bozma ya.
Hatırlamayı geçtim. O dönem desteklerinin nasıl da düştüğünü gitsin seçim sonuçlarına bir baksın yani meraklısıysa.
En iyi örneği de Deniz Baykal'dı. S H P'deyken raporun en büyük savunucusu, yapı, yaptırıcısı, orkestratörü. Sonradan biliyorsunuz ulusalcılık dönemi. Geç o işleri Ali.
kuvvetle inanıyorum.
Teşekkürler. Eklemeni yap lütfen hızlıca.
Biz burada yüzyıllardır aynı etnik kökenden olan, farklı etnik kökenden olan insanlarla hep bir arada yaşıyoruz.
Sorunun devamı var.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduğunda da biz aynı etnik yapılardaydık ve beraber yaşıyorduk. O zaman da birdik, şimdi de biriz. Şunu da sormak istiyorum. Fethullah Gülen'le övmüş biri olarak, aynı zamanda geçmişte AK Parti saflarında beraber siyaset yapmış biri olarak, örnek bir öncülük yapıp kamu vicdanını rahatlatmak ve aklanmak adına mecliste FETÖ'nün bir paralel devlet yapısı kurmasında etkili olan siyasi ayağının araştırılmasına ilişkin bir komisyon kurulmasını partinizle birlikte destekler misiniz? Bu anlamda temiz eller apelasyonu talep eder misiniz? Çünkü biliyorsunuz FETÖ'nün siyasi ayağı Türkiye'de hiçbir zaman hak ettiği gibi yargılanmadı.
Ali Babacan ilk defa gülmüyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi bu hep konuşulur siyasi ayak diye. Ama bu tarafta böyle devlet içerisindeki yapılanma gibi. Çünkü devlet demek bürokratik bir aygıt, bir mekanizma, bir sağlam bir organizasyon şeması olan bir şeyden bahsediyoruz yani. Silahlı kuvvetleri var, emniyeti var, istihbaratı var. Buraya yapılanma, nüfuz etme ayrı bir şey. Ama siyasetçiler arasında bu örgütle ilişki şekli nasıldır, nedir? O ayrı bir şey. Dolayısıyla orada varsa ki burada bağımsız ve tarafsız yargı süreçlerinin hepsi tabidir.
Varsa mı?
Kimse bu süreçlerden
Ya abi örneğini sana söyleyeyim mi?
Varsa. Varsa.
Örneğin, örneğini sana söyleyeyim mi Bixi?
Heh,
Davutoğlu kendisi diyor. Erdoğan'la konuştum. Fethullah Gülen'in yanına gittim Pensilvanya'ya.
aynen öyle.
Pensilvanya'da Fethullah Gülen'in yanında kaldım eşimle birlikte.
Hatta haberi yoktu mevzusu dönüyor değil mi orada da?
Fethullah, Fethullah Gülen'le konuştum. Niye işte aramız bozuluyor? Ara yapmaya çalışıp kendisi anlatıyor bunu. Ama burada bir e, emir komuta var.
Zil çalıyor, geliyorum.
Tamam mı? Bu, bu süre zarfında özellikle referandum döneminde bizzat Pensilvanya'dan emir alan bürokratlar oldu mu? Bakanlıklarda. Bunlar uygulamaya kondu mu? Listeler geldi mi? Bazı listeler önceden <laughs> Pensilvanya'ya gönderildi mi? Ya çok iyi biliyor aslında Ali Babacan konunun da bireyselliği indirgemeye çalışıyor. Buradan bir organizasyon çıkmaz diyor. Hani bireyi bağlar diyor ama çok çok net bir şekilde çıkar. Sadece adam akıllı bir savcıya bakar. Ben sana söyleyeyim. Böyle kalırsın.
Ari değildir. Tarafsız ve bağımsız yargının bakması gereken konulardır bunlar. Şimdi gene bana dönüp de demeyin ki bunlar yargılansın diyor falan filan. Öyle bir şey de demiyorum gene. Yargıç da değilim, savcı da değilim, hakim de değilim, avukat da değilim. Dolayısıyla bu şekilde hüküm cümleleriyle ifade etmek en azından elimizdeki bilgi setinde mümkün değil. Bakması gereken yapılar da belli.
Teşekkür ediyorum. Buyurunuz beyefendi.
Sayın kılıçdaroğlu geçenlerde bir açıklama yaptı ve
Onu sormadı ki ama bu arada. Kadriye sana hükümü sormadı ki. Böyle bir şey olursa bir komisyon destekler misiniz parti olarak?
İster misiniz dedi.
Neden desteklerim demedi?
Aynen öyle.
Neden desteklerim demedi? Kurulsun değil mi? Herkesin neyse ortaya çıksın abi yani. Öyle demedi mi daha yeni? Kendisi demedi siyasetçi kendisini yargılatabilmeli. Onu yolsuzluk olayında diyor. Çünkü orada temiz. Parası var çünkü.
Değil ya. Ya bırak.
Pa- parası var çünkü.
altı tane özel araba tahsis ettirmiş kendine Toyota marka.
Yolsuzluk olaylarına girmiyor.
Şimdi AK Parti'den kovuluyor. iki sene daha kurtuluyor. Şey kurt, e, kullanıyor.
Yok yok, bu büyük yolsuzluk olaylarında kendisi sağlam.
Amcaoğluna kadar. Ha.
Kendisine bir şey bulamazsın oradan. Anladın mı?
Ha, o...
Para konusunda sağlam çünkü. Ama bu konuda değil. O yüzden o konuda yargılayın ne var diyor. Bu konuda ama diyemiyor. Bireyseldir <laughs> diyor. Surata bak. Niye ekşidi abi? Niye?
Kadri, Erlik,
Çakma De Niro ne oldu? He.
Ya ben bu suratı biliyorum.
Erlik Kadri, Kadriye'nin de selamı bu arada.
Bizim bizim ol bizim Vay amına
Kimin?
Aleykümselam.
koyayım.
Kadri, Kadriye'nin Kadriye'nin yayını izliyorum yazmış.
Ha.
Herkese
Evet.
Aleykümselam.
selamlar demiş bu arada.
Ee, ben bu suratı biliyorum.
Selamlar Kadriye.
Bizim oğlanda da oluyor.
Hı.
Çok gazı olduğunda böyle oluyor abi.
Hı.
Bunu bir eklemek istedim. Selamlar Kadriye Hanım.